Video kanalımızdan hepinize merhabalar, selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supraland oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son burada kalmıştık. Şimdi biz burada ne yapacaktık? <gasps> Düştüm, düştüm, düştüm. Sürekli düşüp duruyorum ve biz burada ne yapacağımızı hatırladım. Ama düştüğüm için yapamadım. Dur bir dakika, acaba şöyle yapabilir miyiz? O zaman şöyle yapsak. Şöyle koyalım. Niye olmadı? Hop oldu. <laughs> Hiç uğraşmaya gerek yok. Hem de hiç uğraşmaya gerek yok vallahi. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey diyeyim. Bugünkü videomuz biraz kısa, kısa olacak. Niye kısa olacak diye sorarsanız onu pek söylemek istemiyorum açıkçası. Çünkü söyleyemiyorum. Ama yine de kısa almak zorunda kalacak diyebilirim. Bunu diyebilirim. Evet, hemen şöyle çıkalım. O olmadı. Son anda. Son anda geldim. Hop. Ya çok hızlı. Neyse, orayı almamıza gerek yok. Şimdi biz hemen şunu yapalım. Bunu alalım. Şuraya bağlayalım. Sonra gidelim. Şuna bastığımız zaman abi niye olmadı bu arada? Ha, biraz daha alttan yapmak lazım. Anladım şimdi. Bakalım kalkıyor mu? Kalkıyor. Hop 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 hop. Yes! Bakın oldu. Hem de mükemmel yaptım. Hem de mük ötesi yaptım. Ya şunu da keşke çeke bir çektik. Çektik galiba, bu sefer oldu mu? Şuraya çıkmam gerek, hadi. Hadi olmuş olsun lütfen. Hadi olmuş olsun lütfen. Şöyle. Lan. Hayır. Hayır. Aa, ben bunu çalıştır. Ya onu çalıştırmışım. Buraya zıpladım yanlışlıkla. Dur bir dakika. Ben bu zıplatıcıyı çalıştırmışım. Çok güzel. Aa, ben nereye zıplıyorum?
Aa, bu bizi farklı bir yere fırlatıyor. Ama bu bizi fırlatmıyor ki. Heh, oldu. Şimdi deneyelim. Ama olmadı. Ha, olduğu kadar böyle deneyelim. Olmayacak ya. Olmadı ne yazık ki. Neyse ya, oraya şey yapmaya hiç gerek yok. Biz buradan yolumuza devam edelim. Evet, şimdi şuradaki kutuyu düşürmeye çalışacağız. Oradaki kutuyu düşürmek için ne yapmamız gerek? Çok ama çok fazla iş yapmamız lazım. Oradan kutuyu düşürelim. Şuradan şöyle şuradan şöyle basalım. Oradan gitti, oradan gidiyor, oradan şöyle. Şunlar bir gitsin. Aa, yanlış bastım. O zaten Allah beni ne etmesin. Ay. O yavaş gidiyor derken onun önüne geçmek isterken benim yaptığım şey valla çok ama çok beceriksiz. Şu anda kendime bunu demek istiyorum. Hop, şuradan şöyle atlasak. Şuradan da böyle atlasak ne değişecek hiçbir şey. Şimdi biz şuradan şunu tutturacağız. Biraz ama biraz alt taraftan tutturacağız. Sonra bunun da o ben alt tarafından tutturacağız. Ardından hem bunu hem de bunu gezdireceğiz. Tamam, onlar oradan kutu kutu umuzu düşürsün. Huu, mük düşürdü. Aa, içeride kaldı. <laughs> Yanlış yerden gittim. Diririri. Şimdi bizim bu kutuyla tek yapmamız gereken şu. Bu kutuyu biz buraya koyacağız. F ile basmayalım. Sonra bunu alacağız. Bununla birleştireceğiz. Tamam mı? Sonra buraya geleceğiz. Onu çekeceğiz. Ve biz gideceğiz. Işınlanıyoruz. Mükemmel. Hop. Şuraya şöyle bir güç küpü koyalım.
Yes be. Ama şimdi bizim o güç küpünü oradan almamamız lazım. Eğer o güç küpünü oradan alırsak biteriz. Tamam. Çok iyi ya. Yaptık biz bu işi. Şimdi biz buradan gücü alacağız. Oradan onu yapacağız. Oradan onu yapacağız. Yaparız ya. Sıkıntı olmaz galiba. Bir şey yoktu. Hayır ya. Volkan patlamış. Öf, bu volkan patlamasından nefret ediyorum. Ben bunlarla uğraşamıyorum. iki, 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 iki. Ya ne yapıyorsun? Hayır. Hop. Hop. Biri gitti, biri kaldı. Hatta ikisi kaldı. Biri daha gitti. Abi biri daha gitti de. Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Bir kalpten gidiyorum. Tövbe estağfurullah. Hop. Hop. Yes be. Uğraşmanın sonucunu bulduk. Çabanın sonucu başarı. Huhu. Şimdi bizim yapmamız gereken tek bir şey kaldı. O da geliyoruz. Hop, normalde üst taraftan da geçiliyor da ben buradan geçmek istiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Ben buradan geçmek istiyorsam geçeceğim yani. Şurada. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle girelim. Burada bir yerde bir tane bakkalımız var gördüm. Hayır. Hayır, iki tane. Ya abicim iki tane olması olmuyor muydu be? Lan iki tane değilmiş, birisi şeymiş. Bu arada ben bunu böyle yere sererim ki çok basit. Ama işte yapamıyorum. Aa, öleceğim. Aa, ya ok atıcılar tarafından da ölmezsin be kardeşim ya. Öf be. En baştan doğduk. Hay Allah. Ne etmesin ya. Heh, kılıcı alamadım bir an. Gel lan buraya.
Oğlum bir de iki taneler yuh. Hayır gelmeyin lütfen. Gelmeyin. Yani bizim buradaki bütün hepsini kırmamız lazım şu şey olanlardan. O arkaya geçsin, ben şuradan dolanayım. <gasps> Kim geldi, kim geldi, kim geldi? Hayır, nefret ediyorum ben bunlardan. Evet arkadaşlar, galiba öldük. Hayır, ben şu an neyi alıyorum? Şuradan şunu hallettik. Şuradan şunu hallettik. Ama oradan onu bir türlü halledemedik. Yes. Yes. Hayır. Hocam ya. Yes. Yes. Tamam. Çok iyi be. Mükemmel ötesi. Şimdi bizim yüz otuz yedi K'mız var. Bu dükkanı soyabilir miyiz acaba? Oha iki yüz elli istiyor oğlum. Zaten benim fullüm iki yüz yetmiş. Sen ne diyorsun ya? Mermi yenileme hızı altmış altı artar. Silah karı ne? Kritik hasarı şansı beş. Can yenileme beş. Bence bunlardan en iyisi bu. Ondan sonra bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Hadi param yetti bu. Bunu alamıyorum kardeşim. Onu ne yazık ki e, alamıyoruz. Alabildiğimiz zaman almayacağız. Hiç merak etmeyin. Alabildiğimiz zaman almayacağız ama siz hiç merak etmeyin kardeşim. Ya benim normalde işte bunları kırabilmem lazım. Çok gıcığım. Şu anda çok gıcığım. Buradan benim içeri girebilmem için onu yapmam lazım. Şuradan ben peki böyle yapsam. Aa, orada elli şeye hasar şeyi. Hiçbir şey anlamadım. Neyse, şurada da pakacıklar kalmış. Pakacıklar. Şuradan da can dolduralım. Şimdi bir dakika, ben şuna hele bir geçeyim. Hop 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 hop. Hoppalak. Çok iyi. Şimdi buradaki paraları aldık ama yetmez. Buradaki büyük alamadık. Evet, alamadık. Ne olursa olsun da alamayacağız.
Çok üzücü. <laughs> O zaman ben de gelir buradan atlarım. Hop hop hop. Yeah, bakın bir tane büyük altın kazandık. Peki oraya ben nasıl veya nereden ya da hangi kafadan ulaştım? Evet, burada da azıcık altınımız var. Şunu da patır kütür kıralım. Yeah, bu arada burada da büyük para varmış. Büyük parayı varsa verin alayım. Aa, bu evin arkasında kırılacak yer vardı. Hemen kıralım. Çok hızlı bir şekilde. Aa, burada da kazma varmış. Kazmayı fırlatarak. Şimdi benim niye iki tane kazmam oldu? Ben anlamadım ki bu işi be kardeşim. Ha, ben bir tanesini elmas kazma olarak vereceğim. Bir tanesini de kullanayım. Tamam, anlaşıldı. Anlamış o. Ama şimdi benim ilk önce bu işlemi başarabilmem için ya da başarabilememem için, yani başarıp başarmayacağımı belirleyebilmem için benim ilk önce şuradan o kazmayı almam gerekiyor. Eğer o kazmayı ben oradan almazsam oyunu tamamlamam imkansız gibi gözüküyor. Kafiyeli oldu ha. Neyse, ben şuradan şu kazmışı alayım. Ama onun önünde canavar var işte, o sıkıntı. O dünyanın en sıkıntılı şeyi ben. Öf, ben ne yapacağım, ne edeceğim ama orayı yapacağım kardeşim. Aa, canavar önünden çekilmiş, mükemmel lan. Hemen şöyle hop bir hop bir hop bir derken. Derken değil mi? Ben burada illa yaratıklarla savaşacağım. Deme. Yani illa illa ben burada yaratıklarla savaşmak zorunda mıyım? En sinir olduğum şey. Neyse, şuradan şu paracıkları da alayım da bari. Oo, lan oğlum. Oğlum. Hayır. Zaten benim amacım şu anda oraya gitmek değil. Ben ne yapıyorum, ne ediyorum? İşten cıvıtıyorum vallahi da billahi da kardeş. Kardeş ben şimdi oraya ne? Hocam burada bu işin kolay yolu var. Baştan söylesenize. Burada kırılacak bir yer vardı. Ben orayı şimdi kırmayacağım. Ben şimdi başka bir işi halledeceğim. Boyayıp bir tane elmas kazma da almam lazım. Bayağı bir işim var. Hepsini sonradan illaki halledeceğim. Of, oyunum dondu.
Evet, birazcık, hatta birazcık ne kelime, bayağı bir oyun donması yaşayabiliriz. Riz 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 Rize. Anan Ankara. Şimdi biz buraya geldik. Biz buraya gelip de ne yapacaktık diye sormayın lütfen. Tabii ki de bunu. Wow, bizim buraya çıkmamız için illaki oraya çıkmamız gerek. Şimdi biz burada ne yapacaktık diye yine sormayın. Tabii ki de bunu. Peki biz bunu ne yapacaktık diye lütfen sormayın. Neredeydi onlar? Neredeydi onlar? Yok, oraya buradan gidilmiyordu. Neredeydi bakayım? Neredeydiniz siz kardeşim? İşte buradaydınız. Hoppala. Şimdi biz burada ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Neden yapacaktık? Niye yapacaktık? Niçin yapacaktık? Biz şimdi bunu buraya sokacaktık. Sonra ikiye basacaktık. Buraya gelecektik. Ardından buradan zıplayacağız. Şuraya fırlatacağız. Oradan onu düşürmeye çalışacağız. Yani bu kadar fazla zor bir görevi nasıl yapacağız? Hiçbir alakadar etmiyor. Yes, galiba biraz düşürdüm. Yani sadece azıcık. Hayır ya. Hayır, niye çarpmıyor bu? Tam hizalamam gerek. Hadi lütfen. Ya. Yes, galiba oluyor. Bu yaratıklar da bir beni öldürmeye çalışıyorlar da ben zaten bu kutuyu düşürmüşüm abi. Ben şu an neye uğraşıyorum? Niye uğraşıyorum? Videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi benim videomu bitirmem gerekecek. Evet, sonra sizin için çabaladım, mabaladım. Yani her şeyi yaptım, mabaladım derken. Onun güçünü buldum derken bulmamış. Bunu nerede buldum onu pek bilgim yok. Sizler için ben onu bulmaya çalışacağım. Sizlere göstereceğim. Ama söylediğim gibi bulmam gerek. Açtığım zaman sadece elimi gördü. Bana yer almadı. Şimdi buradan diyeceğim. Tabii yanlış fırladık.
Neyse, videomuzu yazalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalımızın iki yüz yirmi beş like olması. Eğer bu videoyu şimdi beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.